Korkma, sönmez bu şafaklar dünden azacak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Ama kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Vereceğim tembihlidir. Hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına boğazına sarmışsa, çelik zırhlı doğar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun korkma, nasıl bir tane doğar.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasız çarkı.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyanın altında bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna ölmez ki feda.
Şu bela fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, çıldıracak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri yurdun temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman ne bilseydi derlerdi taşım. Her haktan ilahi, boşanır kanlı başım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden yaşım. O zaman yükselir, arşa değer belki başım.
Dalgalan sen.
Şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hürriyetimiz, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakkı zaman, milletimin istiklal.